Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle altıncı sınıf birinci dönem ikinci Türkçe yazılımızdan birlikte yüz almak için çalışacağız sevgili öğrencilerim. Sevgili öğrencilerim, öncelikle bu yazılımızın farklı bir örneğini yayınladım. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Evet, öncelikle okuma anlamayla alakalı bir soruyla başlıyoruz. Parçamızı okuyalım sevgili öğrencilerim. Atatürk kitap okumayı, müzik dinlemeyi, yüzmeyi, ata binmeyi, dans etmeyi çok severdi. Bütün spor dallarıyla ilgilenirdi ama güreşe özel bir ilgi duyardı. Rumeli türkülerini, zeybek oyunlarını da çok severdi. Tavla oynamaktan büyük keyif alırdı. Akşam yemeklerine devlet adamlarını, bilim adamlarını, sanatçıları ve önemli kişileri davet ederek devlet meseleleri hakkında sohbet ederdi. Doğayı çok sever, temiz ve düzenli giyinmeye özen gösterirdi. Ayrıca Almanca ve Fransızca biliyordu. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün özel ilgi duyduğu spordur? Bakın altında çizdim. Ne yapmıştık? Güreşe özel ilgi duyar diye söylüyor. Nedir? Cevabımız güreştir sevgili öğrenciler. iki. Atatürk akşam yemeklerinde misafirleriyle daha çok hangi konularda sohbet ederdi? Buraya yazdım bakın, akşam yemeklerinde ne yapıyordu? Sevgili öğrencilerim, akşam yemeklerinde devlet adamlarını, bilim adamlarını, sanatçıları, önemli kişileri davet eder. Devlet meseleleri hakkında sohbet edermiş sevgili öğrencilerim. Parçaya göre hangisi Atatürk'ün özelliklerinden biri değildir? Tavla oynamayı severdi. Temiz ve özenli giyinirdi. İki tane yabancı dil biliyordu. Köpeğini sık sık gezmeye çıkarmasıyla ilgili bir bilgi yok sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi öznellik nesnellik arasından açısından diğerlerinden farklıdır sevgili öğrencilerim? Bakalım. Film akşam yirmi bir otuzda. Bakın nesnel kanıtlanabilir. Buna nesnel ne yazıyorum? Baharda serçeler mutlulukla cıvıldaşıyordu. Bu bize göre değil mi? Duygularımızı katıyoruz. Bu özneldir sevgili öğrencilerim. Ağaçlar çiçeklenmiş, etraf harika kokuyordu. Sizin için olabilir, başkası için güzel olmayabilir. Özneldir sevgili öğrencilerim. O hep başkasına tepeden bakan sıkıcı biriydi. Bu da size göredir. Başkası o kişiyi çok sevebilir. Farklı olan, nesnel olan A şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Numaralanmış cümlelere hakim olan duygular aşağıdakilerin hangisine doğru sıralanmıştır diye bir soru var sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi. Gerçekten sınıfta en yüksek notu ben mi almışım? Ne yaptı sevgili öğrencilerim bakın. Burada şaşırdı değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, şaşırmayla başlayacağız. Karlı havada zincir takmadan yola çıkmamalıydım. Bakın ne yaptı? Pişman oldu değil mi? Keşke çıkmasaydınız. Evet, pişmanlık, şaşırma. Çocukluğumun geçtiği o güzel köy evi gözümde tütüyor. Ne yapmış bakın, köy evini özlemiş sevgili öğrencilerim. Cevabımız B'dir.
Altıncı sorumuz. Aşağıda cümlelerden hangisinde boş bırakılan yere fakat bağlacı getirilemez? Sevgili öğrencilerim bakalım. Çok kalın giyindim fakat hala ısınamamış. Tedbir almasına rağmen hala ısınamamış. Fakat buraya uygun oldu değil mi? Gelebilir. Milli sporcumuz çok iyi yarıştı fakat kazanamadı. Çabaya rağmen fakat kazanamadı. Buraya da gelir. Geldiğimi haber veremedim fakat telefonun şarjı bitti. Bakın sevgili öğrencilerim, fakat buraya uygun olmadı. Saatlerde yürüyücük fakat bir çeşmeye rastlayamadık. Bakın burada da oldu. Burada bakın sebep sonuç ilişkisi var. Sevgili öğrencilerim, geldiğimi haber veremedim çünkü buraya uygundur fakat uygun değil sevgili öğrencilerim. Evet, devam ediyorum. Yedinci sorumuz sevgili öğrencilerim. Bu şiire gelebilecek en uygun başlığı soruyor. Başlık nasıl gelir sevgili öğrencilerim? Baştan sona okuyacağız. Bize genel olarak özetlemek istediğimiz bir kelimeyle veya iki kelimeyle olan da nedir? Başlık değil mi sevgili öğrencilerim? Bakalım. Bahar geldiği zaman nasıl çiçek açarsa ağaçlar, nasıl uçarsa kuşlar yuvadan. İşte öyle çiçek açarlar, işte öyle uçarlar mutluluktan okumayı öğrenen çocuklar. Bakın başından sonuna nasıl baharda çiçekler, ağaçlar, kuşlar mutluysa okuma yazmayı öğrenen çocuklar da böyle mutludur dediği için bize ağırlıklı olarak hemen belli nedir? Okuma sevincinden bahsediyor. Bunu iki kelimeyle anlat deseler şiir bize okumanın sevincinden, okuma sevincinden bahsediyor diye söyleriz. Evet sevgili öğrencilerim, burada klasik bir söz var. Bazılarınız duymamış olabilir. Bunları sıralayarak anlamlı bir cümle oluşturmamız isteniyor. Sevgili öğrencilerim, anlamlı cümle oluşturmak için bakın insan zaten özneyle başlıyoruz. Hatalarından ders alırsa beş, iki, dört ilerleme kaydeder şeklinde ne yaparız? C şıkkıyla anlamlı bir cümle oluştururuz sevgili öğrencilerim. Evet, ana düşüncesi soruluyor. Yine ana düşünce neydi sevgili öğrencilerim? Bize bir tembihatta, bir nasihatta baştan sona okuyacağız ve bize hikaye neyi tembih ediyor, neyi empoze ediyor onu bulacağız. Bakalım. Hintli bir adam suda bata çıka ilerlemeye çalışan bir akrep görür. Onu kurtarmaya karar verir ve parmağını uzatır ama akrep onu sokar. Hintli tekrar akrebi sudan kurtarmaya çalışır ama akrep onu tekrar sokar. Yakınlardaki başka birisi ona onu sürekli sokmaya çalışan akrebi kurtarmaya çalışmaktan vazgeçmesini söyler. Ama Hintli adam şöyle der. Sokmak akrebin doğasında vardır. Benim doğamda ise sevmek var. Neden sokmak akrebin doğasında var diye kendi doğamda olan sevmekten vazgeçeyim demiş sevgili öğrencilerim. Bakın baştan sona bunu okuduğumda inanın cevaplara daha bakmadım. Ben de şu oluştu. Yani karşıdakinin kötülüğü bizim iyiliğimize mani olmasın. Bununla alakalı bakıyorum şimdi.
Sevgili öğrencilerim, hangi cevabı buraya yazabiliriz? Benim aklıma gelen cümleyi okuyalım birlikte. Akrebin doğasında zehirlemek vardır. Tamam vardır ama bize verilen mesajın kaynağı değil. Hintli insanlar diğer insanlara göre alakası yok sevgili öğrencilerim. Bazen dostlarımızın tavsiyelerine kulak vermeliyiz. Bununla da alakası yok. Ne olursa olsun doğamızda bulunan iyilik ve sevgiden vazgeçmemeliyiz. Yani karşıdaki bize iyilik de yapsa kötülük de yapsa bizim doğamız iyilik olmalı. Biz bundan hiçbir şekilde vazgeçmeliyiz. Tam da bunu anlatıyor sevgili öğrencilerim. Evet, hangi noktalama getirilemez? Bakalım. Bu işi yapmak için nasıl bir eğitim aldınız? Soru soruyor değil mi? Soru işareti geldi sevgili öğrencilerim. <coughs> Gerçekleşmeyen hayaller, sönmeyen umutlar. Evet, nokta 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 bakın devam ediyor. Hey! Kimse arkaya bahçeye gitmesin. Burada ne yaptı bakın? Ünlem işareti geliyor. Fakat burada nokta gelebilecek yer yoktur sevgili öğrenciler. Evet, on birinci sorumuz. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa neden sonuç, sebep sonuç ilişkisi. Bakalım, dün köye gidemedim çünkü şundan diyecek. Bak, gidememek. Bu sonuç sevgili öğrencilerim. Her zaman sonuç sonda olacak diye bir şey. Başta dün köye gidemedim. Tamam. Sonuç bu. Gidememesinin nedenini hangi cümle açıklıyor? Bakalım. Ama bugün gideceğim. Bize bunu söylemiyor. Nedenini istiyoruz. Çünkü araba yolda kaldı. Bakın sebebini ne yaptı açıkladı. Köye gidememesinin sebebi nedir? Arabanın yolda kalması. Sebep sonuç tam da budur sevgili öğrencilerim. Evet, devam ediyorum. on ikinci soruyla. Hediyeniz bizde duruyor. Sırasıyla ekleri bize soruyor sevgili öğrencilerim. Hediyeniz. Ne yaptı bakın? Aitlik değil mi? Sizin hediyeniz. Aitlik ne demekti? İyelik eki demekti değil mi sevgili öğrencilerim? Bizde, bize, bizi, bizde, bizden bunlar da nedir? İsmin hal ekleri yani durum ekleridir sevgili öğrencilerim. O zaman cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde larler ekinin cümleye kattığı anlam yanlış verilmiştir? Evet, larler çok sorulan bir sorudur. Onu görünce dünyalar benim oldu. Abartma. Doğrudur sevgili öğrencilerim. Kaymakam beyler saygı hürmet. Doğrudur sevgili öğrencilerim. Sokaktaki ihtiyar elli yaşlarında. Yaklaşık şöyle belki kırk yaşında belki altmış yaşında. Yaklaşık. Metin amcamlar bugün gelecekmiş. Burada on tane amca gelmeyecek değil mi? Burada ne yapıyor? Aile bir kalabalığı temsilen ailenin yerine kullanılmış. Burada çokluk anlamı yoktur sevgili öğrencilerim. Evet, cümlesinde büyük harfle başlaması gereken kaç sözcük vardır? Bakalım. Cümlenin başı zaten büyük harfle başlamalı. Bu bir. Malatya şehir bu iki. Ankara şehir bu üç. Gelmekte bir şey yok. Kayseri şehir dört. Erciyes de ilçedir beş. Sevgili öğrencilerim beş tane büyük harfle başlaması gereken cümlemiz vardır. Evet, on beş. Aşağıdaki cümleler hangisinin kökü isimdir diye bize sormuş bakın. Yazar, yazmak bu fiil olmaz. Örgü, örmekten fiildir olmaz. Sayı, saymaktan fiildir olmaz. Evlinin kökü evdir. İsim köküdür sevgili öğrencilerim. Cevap C'dir.
Parçada hangi duyumuzla ilgili bir ayrıntıya yer verilmemiştir? Bakalım, sabahleyin güneşin ışıkları. Zaten bakın ışıklar görmeyle alakalı. Saçtığı kuş cıvıltılar sesle işitmeyle alakalı. Nemli toprak kokular koklamayla alakalı. Fakat tatmayla alakalı bir duyu yok sevgili öğrencilerim. Hangisinde neden sonuç ilişkisi bu sefer yoktur diye soruyor. Demek ki üç tanesinde olacak. Annesinin geleceğini öğrendiği için çok sevindi. Bakın çok sevinmek burası sonuçtur sevgili öğrencilerim. Niçin sevindi? Annesinin geleceğini öğrendiği için. Burası da nedendir. Geleceğimizi bildiğini sanmıyorum. Burada öyle bir şey almadım. Güzel şiirler yazdığı için ödül aldı. Ödül almak sonuç sevgili öğrencilerim. Ödül almasının nedeni güzel şiirler yazması. Neden sonuç, sebep sonuç. Ağır çanta taşıdığından sırtı ağrıdı. Sırtının ağrıması sonuçtur. Niçin ağrıdı? Ağır çanta taşıdığından, taşıdığı için burası da nedenidir. O zaman olmayan B şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Evet, gelelim on sekize. Yukarıdaki tabloda hangi isim tamlamaların türü yanlış verilmiştir? Sevgili öğrencilerim, burada büyük bir ihtimal gelecek sorulardan bir tanesidir. Biz belirtili ve belirtisiz isim tamlamalarında ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? In, in eki tamlayan aldıysa e, belirtili isim tamlamasıdır. Buna dikkat edeceğiz. Çocuğun, bak çocuk un belirtili isim tamlaması. Burası doğru sevgili öğrencilerim. Evin, bak ev, in, ın belirtili isim tamlaması lazım. Belirtisiz yazmış. Burada iki numarada bir yanlışlık var. Yatak odası, bak yatağın odası demediği için bu da belirtisiz olacak. Belirtili işaretlemiş. Yanlışlık var. Zaten şıklar çıktı. iki ve üçte yanlışlık var sevgili öğrencilerim. Elmanın kırmızısı ın, in belirtili. Portakal suyu sadece tamlanan aldığı için belirtisiz isim tamlaması sevgili öğrencilerim. on dokuzuncu soruya geldi sevgili öğrencilerim. Boş boş durmaktan sıkılmıştı korkuluk. Evet, hangi söz sanatı? Bakın boş boş durmaktan sıkılmıştı. Bu korkuluğun yaşayacağı bir şey mi? Hayır, bu insanın yaşayacağı bir şey. İnsanın e, özelliklerini biz aktardığımızda buna ne diyoruz? Teşhis sanatı, yani kişileştirme sanatı diyoruz. Konuşturma, bakın intak burada bir konuşma yok. Benzetme, evet bakın burada e, bir e, korkuluğu bir şeye benzetmiyor sevgili öğrencilerim. İnsanın özelliklerini aktarıyor. Mesela korkuluk bir canavar gibi duruyor dese benzetme olurdu. Abartma, korkuluk bütün heybetiyle mesela ne diyebiliriz? E, gökyüzünü kaplamıştı veya köyün üzerine e, korkusu çökmüştü gibi abartılı bir ifade de yok sevgili öğrencilerim. yirmi. Yoksa bana mı darıldın cümlesinde darıldığının yerine hangisi getirilemez diyor. Darılmak nedir? İlk akla gelecek kırılmak, gücenmek anlamı vardır. Evet, küsmek anlamı da vardır. Fakat üzülmek anlamı yoktur sevgili öğrencilerim. Bir kişi size e, üzülmez, hatta e, kızmıştır, şey yapmıştır, darılmıştır. Fakat sizin için üzülmüyor olabilir. Bu anlam onun yerine geçmez.
Evet, yukarıdaki bakıyoruz. Bu sözcüklerin yapıları aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım bu ve gün. Altı çizili sözcük birleşmiş. Burada ne var? Birleşik sevgili öğrencilerim. Evet, bu birleşik olacak. Birleşik. Evet. Elektrik kelimesinin kökü lar ler eki çekim eki olduğu için bu basit bir kelime sevgili öğrencilerim. Buna basit yazabiliriz. Evet, çünkü yapım eki almamış değil mi? Bu basit olacak. Kesilecekmiş bakın. Buna baktığımız zaman sevgili öğrencilerim <clears throat> kelimenin kökü ayırt etmek burada en önemli şey. Kesmekten ayırt ettiğim zaman kesmekten kesilmek olduğu için ne yapmış? Bakın yapım eki almış. Arkasında çekim eki almış ama bakın bir sefer yapım eki aldığı zaman bu ne olmuş oluyor? Türemiş oluyor sevgili öğrencilerim. O zaman birleşik, basit ve türemiş olan C şıkkı bizim cevabımız olacak. Tekrar edelim. Bugün, bu ve gün. Birleşik, elektrik, lar, ler, çoğul eki basit, kesmekten kesilmek anlamına geldiği için de türemiş sevgili öğrencilerim. Evet, aşağıdakilerin hangisinde için edatı cümleye sebep sonuç anlamı katmıştır diye soruyor sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi. Düğün için hazırlıklara ne zaman başlayacaksınız? Bir şeyin sebebini anlatıyor mu? Hayır. Bu ayakkabılar için tam bir hafta çalıştım. Bakın bir şeyin sebebi var mı? Evet, hayır. Kardeşin seni görmek için ta köyden gelmiş. Bakın köyden gelmiş. Burada bir eylem var. Buna sonuç diyoruz sevgili öğrencilerim. Niçin köyden gelmiş? Kardeşini görmek için. Bakın sebebini de burada anlattığı için cevabımız C şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Evet, sürmeyi tam öğrenemediği için bisikleti dışarı çıkarmıyor. Evet sevgili öğrencilerim, burada da sebep sonuç cümlesi yoktur. Evet, yirmi üçüncü sorumuz sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi hem yapım eki hem çekim eki almıştır diye soruyor sevgili öğrencilerim. Şimdi cümlelere tek tek, kelimelere pardon tek tek baktığımız zaman ev, evde, evdeki. Bakın burada bir e, yapım eki almamış, hep çekim eki almış sevgili öğrencilerim. Ev, evim, evimiz, burada da çekim ekleri almış. İyelik ekleri, çekim ekleri. Bunlar neydi sevgili öğrencilerim? Çekim ekleriydi. Evden evci, evciden evcilik. Bu da iki tane yapım eki almış. Bize hem yapım eki hem çekim eki diye soruyor. Evden evli, evliden evlilik. Bunlar yapım ekleri, larlar eki de çekim eki, hem yapım eki hem çekim eki alan evliliklerdir sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki atasözlerin hangisi suçluların yanında hatası olmayanlar da zarar görür? Evet, zaten bu meşhurdur değil mi sevgili öğrencilerim? Kurunun yanında yaş da yanar. Kuruları yakarken evet ıslak olanlar, yaş olanlar da yanında yanar. Suçluların yanında suçsuzlar da yanar anlamında. Kör olunca badem gözlü olur. Artık elden gittikten sonra kıymete biner demek. E, itle yatan bitle kalkar. Arkadaşı kötüyse etkilenir anlamında. Körle yatan, bunların ikisi aynı anlamda zaten.
Ee, yanındaki kişi arkadaşı kötüyse o da kötüye dönüşür anlamında sevgili öğrencilerim. Aşağıdakilerin hangisinde sesli başlayan bir gelirse yumuşama olmaz. Bir önceki hazırladığım yazılıyı da lütfen izleyin. Onu da yükledim. Orada da aynı soruyu sormuştum. Bu çünkü önemli. Çorap çorabı olur. Oyuncak oyuncağı olur. Yatak yatağı olur sevgili öğrencilerim. Fakat devlet devledi olmaz. Bu yumuşamaz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, inşallah buraya yüz yazıyorum. Hepiniz yüz alırsınız. Aldığınız notları lütfen bizle paylaşın. Diğer yazılarımızı izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.